Mâ lihâzel kitâb. Bu nasıl bir kitap ki içerisinde Allah hiçbir şeyi eksik bırakmaksızın kaydetmiş. Sagîrata ve lâ kebîra. Sonra diyor o amel defterinin içerisinde her şeyi ama her şeyi, yaptıkları bütün amelleri kaydedilmiş olarak bulacaklar. Allah için soruyorum, ürpermediniz mi? Ürpermedi mi nefsim? وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Allah diyor ki yaptıkları her bir ameli o defterde kayıtlı bulacaklar. Hadi o amel defterini Allah ve vudi'al kitabu fetarel mucrimin. Allah koydu. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. O gün P D F yok, Word yok, mailden gönder Abdullah kardeşimin hesabını yok. Ya Rabbi acaba ben işte flash bellekte alabilir miyim oradan e, baksam filan yok. Diyor ki Allah çıktısını vereceğim. Sonra söyleyeyim mi ayeti kerimeyi? İkra kitabek.